Herkese merhaba, Doğal Kürler kanalına tekrar hoş geldiniz. Bugün hem harika kokan hem harika tat veren hem de sağlığınız için çok faydalı bir şeyden bahsedeceğiz. Konumuz tarçın ve kakule çayı, basit ama etkili bir karışım. Sindirim sağlığını iyileştirmek, kan şekerini dengelemek ve enerji artırmak isteyenler için mükemmel bir çay bu. O halde malzemelerimizi toplayalım, çayımızı yapalım ve bu karışımın hayatınıza nasıl fayda sağlayabileceğinden bahsedelim. Bu çay için ihtiyacımız olan sadece 4 basit malzeme var. 1 adet tarçın çubuğu, biraz kakule tohumu, küçük bir parça zencefil ve doğal bir tatlandırıcı olarak bir dokunuş bal. Hepsi bu kadar. Sadece bu 4 malzemeyle hem harika bir tada sahip hem de pek çok sağlık yararı olan bir çay yapacaksınız. Tarçının faydaları. Önce tarçınla başlayalım. Tarçın sadece tatlılarda veya lattelerde kullanılan bir baharat değil. Yüzyıllardır geleneksel tıpta kullanılan bir baharat ve bunun bir nedeni var. Tarçının en büyük faydalarından biri kan şekerini dengelemeye yardımcı olması. Bu, gün boyunca enerji seviyelerinde dalgalanmalar yaşayan insanlar için özellikle faydalı olabilir. Bu çayı içtiğinizde tarçın enerji seviyenizi dengede tutmaya yardımcı olur. Yani artık öğleden sonra yorgunlukları veya şeker krizleri yok. Ama tarçının faydaları sadece kan şekeri kontrolüyle sınırlı değil. Tarçın anti-inflamatuar ve antibakteriyel özelliklere de sahiptir. Basitçe söylemek gerekirse, vücuttaki iltihabı azaltmaya yardımcı olabilir. Bu, eklem sağlığından kalp sağlığına kadar birçok şey için önemlidir. Ayrıca antibakteriyel özellikleri sayesinde küçük enfeksiyonlarla savaşabilir ve bağışıklık sisteminizi destekleyebilir. Tarçın, sağlığa yararlı özelliklerle dolu sıcak ve rahatlatıcı bir baharattır. Kakulenin faydaları. Sırada kakule var. Kakuleye aşina değilseniz genellikle Hint ve Orta Doğu mutfağında kullanılan aromatik bir baharattır. Kendine özgü hafif tatlı ve baharatlı bir lezzeti vardır. Ama sadece lezzetli değil, aynı zamanda sindirim için de harikadır. Kakule, mide üzerinde rahatlatıcı bir etkiye sahiptir. Eğer büyük bir yemekten sonra şişkinlik, rahatsızlık veya ağırlık hissi yaşıyorsanız, kakule yardımınıza koşabilir. Bu çayı yemekten sonra içmek sindirimi rahatlatabilir ve kendinizi daha hafif hissetmenizi sağlar. Ayrıca kakule detoks etkisi de sağlar. Vücuttaki toksinleri atmaya yardımcı olur. Bu da kendinizi yenilenmiş ve enerjik hissetmenizi sağlar ve tarçın gibi antioksidan özelliklere sahiptir. Yani serbest radikallerin yol açtığı hasarlarla savaşır. Kısacası kakule sindirim sisteminizi düzenlemek ve vücudunuzu temizlemek için mükemmel bir baharattır.
Zencefilin gücü. Şimdi karışıma biraz zencefil ekleyelim. Zencefil, birçok şeye iyi gelen en iyi doğal çözümlerden biridir. Sindirim, mide bulantısı ve hatta ağrı kesici olarak harikadır. Bu çaya zencefil eklediğimizde sindirim desteğine bir katman daha eklemiş oluyoruz. Mideyi rahatlatır ve mide bulantısını önlemeye yardımcı olur. Bu yüzden biraz mide bulantısı hissediyorsanız içmek için harika bir çaydır. Ama zencefil sadece mide için değil, aynı zamanda antiinflamatuar özelliklere sahiptir. Yani vücuttaki ağrı ve rahatsızlıkları azaltabilir. Zencefili ısıtan bir baharat olarak düşünün, rahatlatıcı ve yatıştırıcı bir etkiye sahiptir. Özellikle soğuk günlerde veya kendinizi biraz halsiz hissettiğinizde içmek için idealdir. Biraz bal ile tatlandırma. Son olarak bir miktar bal ekleyeceğiz. Bal çayı tatlandırmakla kalmaz, aynı zamanda sağlık faydaları da sunar. Özellikle boğaz için yatıştırıcı ve antibakteriyel özellikleriyle bilinir. Eğer boğazınız ağrıyorsa bal tam bir kurtarıcıdır. Ve bir dokunuş bal baharatları dengeler, çayı yumuşak ve keyifli bir hale getirir. Balı damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz ancak sadece bir tatlı kaşığı bile fark yaratır. Çayı nasıl yapalım? Tamam, şimdi faydalarını öğrendik. Hadi bu lezzetli çayı yapalım. İlk olarak bir tarçın çubuğu ve birkaç kakule tohumu ile başlıyoruz. Çok fazla kakuleye gerek yok. Yaklaşık 5 veya 6 tohum yeterli olacaktır. Bir baş parmak büyüklüğünde küçük bir zencefil parçası ekliyoruz. Ardından bir tencerede yaklaşık 2 bardak su kaynatıyoruz. Su kaynadıktan sonra tarçın çubuğunu, kakule tohumlarını ve zencefili ekliyoruz. Bu karışımı yaklaşık 10 dakika kısık ateşte kaynatıyoruz. Bu baharatların lezzetlerini ve besinlerini suya salmaları için zaman tanır. 10 dakikanın ardından çayı ocaktan alıyoruz. Şimdi çayı süzüp bardağınıza dökebilirsiniz. Bir tatlı kaşığı bal ekleyip karıştırın ve işte hazır. İçmeye ve keyfini çıkarmaya hazır. Bu çay sıcak, baharatlı ve hafif tatlı bir lezzete sahip. Tarçın ve kakule ona sıcak, rahatlatıcı bir his verirken, zencefil hafif bir canlılık katar. Sabahları enerji ihtiyacınız olduğunda veya akşamları rahatlama istediğinizde içmek için mükemmel bir çaydır. Hem doyurucu, hem sağlıklı, hem de lezzetlidir. Bu çayı düzenli içmenin faydaları. Tarçın ve kakule çayınızı yaptıktan sonra düzenli olarak içtiğinizde neler olacağına bir bakalım.
Bu çayı düzenli içmek, kan şekeri seviyelerinizi dengelemeye yardımcı olabilir, özellikle de şekerli atıştırmalıklardan kaçınmaya çalışıyorsanız. Ayrıca ağır yemeklerden sonra sindirim için harika bir çaydır ve içerdiği antioksidan ve antiinflamatuar özellikler sayesinde vücudunuzdaki iltihaplanmayı azaltmaya yardımcı olabilir. Kilo vermeyi düşünüyorsanız bu çay destekleyici bir ek olabilir. Bu çaydaki baharatlar metabolizmanızı hızlandırmaya yardımcı olarak kalorileri daha etkili bir şekilde yakmanızı sağlar. Ayrıca doğal olarak kafeinsiz olduğu için günün her saatinde içebilirsiniz. Tarçın ve kakule çayı sadece lezzetli bir içecekten daha fazlası. Kan şekeri dengesinden mide rahatlamasına kadar sağlığınızı desteklemenin basit ve doğal bir yolu. Yapması kolay, sadece birkaç malzeme gerektirir ve her an keyifle içilebilir. Bir dahaki sefere sıcak ve rahatlatıcı bir şeyler istediğinizde bu çayı deneyin. Sadece lezzetinin tadını çıkarmakla kalmayacak, aynı zamanda vücudunuza getirdiği faydaları da hissedeceksiniz. Doğal Kürler kanalında bize katıldığınız için teşekkürler. Bu videoyu beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basmayı ve daha fazla doğal kür ve tarif için abone olmayı unutmayın. Yorumlarda bizimle paylaşın. Tarçın ve kakule çayı denediniz mi? Tarçın veya kakuleyi günlük hayatınızda nasıl kullanıyorsunuz? Görüşlerinizi duymayı çok isteriz. Sağlıklı ve doğal günler dileriz. Hoşça kalın.